Herkese merhaba. Bu ders videomuzda bir eğri ailesinin diferansiyel denkleminin nasıl kurulacağını göreceğiz. İlk başta konunun mantığını anlayalım. Normalde bana verilen bir diferansiyel denklem, bu arada da diferansiyel denklem diyoruz. Bunlar adi diferansiyel denklemler olacak. Her videoda böyle tek tek söylemeyeceğiz. Bana bir diferansiyel denklem verildi. Şimdi bizim mantığımız neydi? Bu diferansiyel denklemi sağlayan bir ne bulacaktım ben? Çözüm bulacaktım. Bir tane çözüm bulacaktım. Şimdi arkadaşlar bu konuda da şunu yapıyorum. Arkadaşım sana bir eğri ailesi verirsin. Sen bunun denklemini bul diyor yani. Aslında bizim hep ileride yapacağımız işlemi tersten yapmayı öğreniyoruz. Bana çözümü veriyor. Ben onu sağlayan bir denklem buluyorum. Böyle daha basit, hatta liselilerin anlayacağı şekilde bile an-, anlatmak istersek şu: x kare eksi dört eşittir sıfır denklemini sağlayan senin köklerden biri nedir? X eşittir iki. Yani sen bunu bunu vererek buradan buraya geçebildin. Adam şimdi sana diyor ki ben sana bunu vereyim, buradan buraya geç. Bana bir tane denklem bul diyor. Olayın mantığı bu. Peki nasıl bulacağız? Gelelim o kısma. Bu ailenin sağladığı diferansiyel denklemi yeterli sayıda türev alarak kurabiliriz diyor. Şimdi yeterli sayı kaç? üç mü, beş mi, yedi mi? Burada yeterli sayı dediğimiz şu oluyor arkadaşlar. Sabitlerin sayısı kadar. Sayısı kadar. Tabii farklı sabitlerin, yani bir sabiti on kere de sayabilirsin. Öyle bir şey yapmıyoruz. Ee, eğri ailesine bakacaksın arkadaşım, kaç tane sabitim var? Kaç farklı sabitim var? beş tane mi? O zaman sen bu diferansiyel denklemi beş farklı, beş kere türev alarak kurabilirsin. Yani sana yetmesi lazım. Kuramıyorsan da demek ki işlemlerde bir problem yapmışsın demektir. Şimdi örneğimize bakacak olursak y'nin karesi eşittir c bir çarpı x artı c iki eğri ailesinin diferansiyel denklemini kurun. Şimdi uzun uzun tekrardan yine bahsetmeyeceğiz. İlk videolar olduğu için bahsediyorum. Y burada bağımlı değişken, x bağımsız değişken. Yani y'nin içinde x yazıyormuş gibi düşünüyorum. X'e bağlı bir fonksiyon. Y fonksiyonu. Şimdi bakıyorum kaç tane sabitim var. C bir var burada. C iki var burada. O zaman ne yapacağım? iki kere türev alacağım. iki kere türev alarak ben eğri ailesinin diferansiyel denklemini kurabilirim arkadaşım. Gelin türev alalım. Sol tarafın türevini alırsam iki çarpı y çarpı, buraya dikkat et, bu nasıl bir fonksiyondu? Kapalı bir fonksiyon. X'e bağlı ne olduğunu bilmiyorum. Bunun türevi böyle alınmaz. Bir de neyi var? Y'nin türevi var. Eşittir C bir çarpı içerinin türevi bir olduğu için bitti. Şimdi bir kere türev aldım. Bana ne lazım?
bilgimden iki kere türev almam lazım. İkinci türevi de alayım. Şimdi olay şu arkadaşlar. C bir yerine sol tarafta gördüğünüz ifadeyi yazabilirsiniz. Şu ifadeyi. Bunu yazarsan buraya yazdığını düşün. Bak burada C iki var. C ikiden kurtulman lazım diferansiyel denklemi oluşturman için. Mesela burada C bir yerine yazsak, birazdan sileceğim. Y'nin karesi eşittir. C bir yerine ne yazıyormuşuz? iki y çarpı y'nin türevi x artı C iki. Şimdi y'ler var, güzel. Y'lerin türevleri var, kareleri var, x'ler var. Bu ne arkadaşım? Böyle diferansiyel denklem olmaz. Bundan da kurtulmam lazım. O yüzden türev alıyorum. Bunu sileyim. <clears throat> Nerede kaldıydık? Heh. Şu birinci türevimizde bir daha türev alıyorum. Şimdi burada iki çarpı çarpımın türevi var. Türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı, şunu parantez alalım. İkincinin türevi çarpı birinci eşittir sıfır oldu. Çok güzel. C birin türevini aldım. Orası da gitti. Şimdi bunu normalde yerine koyabilirim. Burada C ikiyi bulsaydım onu da yerine koyacaktım. Ama bunların hiçbirine gerek kalmadı. Benim diferansiyel denklemim direkt elime geldi. Bu kadar. Burada ikiyi sadeleştirebilirim. Y bir, y'nin türevinin karesi artı y çarpı y'nin ikinci türevi eşittir sıfır. Eğri ailesinin diferansiyel denklemini oluşturdum. Şimdi bu diferansiyel denklem sağlıyor mu peki bunu? Onu da yerine koyup siz deneyebilirsiniz. Geleceksin arkadaşım, y'nin türevini alacaksın. Sonra onun karesini burada yerine koyacaksın. Sonra y ile ikinci türevini çarpacaksın. Sıfıra eşitleyeceksin. Gerçekten de bu eğri ailesi bu diferansiyel denklemi sağlar. Çünkü biz cevaptan yola çıkıp bir diferansiyel denklem kurmaya çalıştık. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolar soru çözüm videosu olacak. Sanırsam dört tane örneğimiz var. O videolarda görüşmek üzere.